Merhaba arkadaşlar. Altın bileziği bükme show'la tekrar karşınızdayız. Bugün bir burma bükeceğiz. Gördüğünüz gibi. Evet, birazdan bu burmanın ifadesini alacağız. Gördüğünüz gibi.
Yanlış anlama falan olmaz.
Geçen sefer bir normal bilezik bükmüştük. Şimdi ise burmayı. Öyle. İyice. Şöyle dizimizle de ezelim. Evet arkadaşlar, bugün de bu bileziğin ifadesini aldık. Yeni videolarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.